Andrej Karpathy'nin 2027 ile ilgili bir tahmini vardı. Aslında size ondan da bahsetmek istiyorum, hatırlatmak istiyorum. Çünkü daha evvel konuşmuştuk. 2027 görüşü vardı. AI 2027 isimli bir yazısı vardı ve burada da 2027'de süper insan yapay zeka ve kodlama ajanlarının tam işlevsel hale geleceği beklentisinin fazla iyimser olduğunu söylemişti. Ve yine aslında aynı şeyi söylüyor. Yapay zeka ajanların şu anki halinin çok kusurlu olduğunu söylüyordu. Ve işte bu mimarilerinin, kendi öğrenmelerinin işte güncellenmesinin, sürekli öğrenme sistemlerinin de farklı sistemler üzerine kurulacağını söylüyordu. Ve gerçek yapay genel zekanın da, yani tam otomatik kodlama ajanlarının ortaya çıkmasının da yaklaşık bir 10 yıl alabileceğini söylüyordu. İşte 2030 ve sonrası gibi dilimlerde bu yapay genel zekanın gelebileceğini söylüyordu. Karpathy'ye göre bu 2027 ile ilgili kademeli iyileştirmelerle, kademeli olarak daha iyi hale gelmesiyle de bu eylemcilerin yaygınlaşacağını söylüyordu. Aslında benzer şeyleri daha evvelden yazmıştı. Yazdıklarında Patel'le konuştuğunu görüyoruz.